Asrın felaketinin ardından Türkiye'nin en büyük şantiyesinin kurulduğu Adıyaman İndere'de kalıcı deprem konutları yapmak için başlatılan çalışmaların son durumu depremin ikinci yıl dönümünde drone kamerasıyla görüntülendi. Kahramanmaraş merkezli 6 Şubat 2023 tarihinde meydana gelen depremlerde büyük hasar gören Adıyaman'da güvenli ve modern konutlar inşa etmek için hızlı bir refleks gösterildi. İndere bölgesi dağlık alanda 20 Şubat 2023 tarihinde zemin etüdü yapıldı. Zemini tamamen kayalık olan İndere'ye kepçe ilk darbesi 25 Mart 2023 tarihinde vuruldu. Depremin hemen ardından Mart ayında ilk kepçe ve kırıcıların çalışmaya başladığı 5 milyon metrekarelik alana İndere bölgesinde Türkiye'nin en büyük şantiyesi kuruldu. Yaklaşık 10 bin işçinin çalıştığı şantiyede binalar hızla yükseldi. Toplam 14.484 konutun yapılması için başlatılan çalışmanın depremin ikinci yıl dönümünde nereden nereye geldiği ve yapılan işin ne kadar büyük olduğu gözler önüne serildi.